Yani yani bu günde yirmi dört saat çalışabiliyor musun? Üretimimiz olmadığından dolayı tedarik sizlerin de desteği oldu. Biz Çin'den alıyoruz. Buraya geldik. Hızlı bir şekilde servis getirmeye başladık. Neden? Çünkü altmış sıfır altmış beş Yasin neden entegre değil? Entegre değil çünkü burada yaşanan entegre olmasaydı lastiklemeyle beraber burada yaşanan sorunları lastiklemeyle Sayın Bakanım, teknik personel olarak esnek Hayırlısı olsun. Öyle mi? Al bakalım. Al.
Makine farklı. Gerçek dıştan da takılabiliyor. Normalde bir şey var. O kendi kişi kendine göre bir ayarlayabiliyor. Bazılarını
Ankara'ya depolar, o depolar da doldu şimdi. Şimdi ikinci sisteme geçtik bu hafta.
Tamam bakarız.
Ya çok İyi bir şey.
Hadi kolay gelsin. Tamam.
iki yüz kişiye yakın istihdam var burada.
Tamam. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Kusura bakmayın.
Türkiye'nin bütün hastanelerinin siz destekliyorsunuz.
Hani ne mutlu bize, milli mücadele.
Aynen öyle. Ee, burası Türkiye'de kurumlar arası koordinasyonla e, başarılmış en güzel işlerden bir tanesi. E, bu tesisteki e, makinaların tamamını M K Y üretti. E, bunların kay-, desteğini kalkınma ajanslarımız verdi. E, ve burada valiliğimizle birlikte Halk Eğitim Merkezimizde bir Tesisi hayata geçirmiş olduk. Burada üretilen maskelerin tamamı şu anda Türkiye'deki kamu kurum ve kuruluşlarının, özellikle Sağlık Bakanlığımızın ihtiyacını karşılamak için e, kullanılıyor. Günlük üç milyon maske üretme kapasitesi var. E, dediğim gibi e, özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte elde ettiğimiz koordinasyon kabiliyetinin güzel meyvelerinden bir tanesi. E, buradaki üretim kamunun ihtiyacı devam ettiği müddetçe e, sürecek. Buradaki makinalara özellikle değinmemiz lazım. E, M K Y buradaki maske makinalarının tamamını yerli olarak üretti. E, burada tabii ki içindeki e, ürünler, aletlerle ilgili, ultrasonik yapıştırıcıyla ilgili yurt dışına bir bağımlılığımız vardı. Bununla ilgili de arkadaşlarımız güzel bir çalışmayı tamamladılar. Sanırım bugün e, Sayın Milli Savunma Bakanımız ilan edecek. E, bu makinaları ultrasonik yapıştırıcılar da dahil olmak üzere yerli ve milli olarak üretmiş olduk. Bundan sonra inşallah burada bir ihracat potansiyeli var. M K Y bunun ihracatını da yapabilecek. E, bu e, maske üretim tesisini e, biz yoğun bir gayretle kurmuştuk. Ben de gelip ziyaret etmek istedim. Buradaki kursiyerlerimizin mutluluğunu gördüm. Hem burada bir e, iş kapısı edindiler, hem de böyle sağlık alanında milli mücadelenin bir parçası olmaktan çok mutlular. E, böyle örneklerin olması Türkiye açısından çok güzel. Biliyorsunuz biz Covid on dokuz salgınıyla mücadelede ülke olarak çok başarılı çalışmalar yapıyoruz. Dünyanın birçok ülkesinden, e, gelişmiş ülkeler, e, kabul ettiğimiz ülkelerden, e, kendi zenginlikleriyle övünen ülkelerden aslında pozitif olarak ayrıştık. Burada da hem dayanışmayla, hem de vatandaşlarımızın gayretiyle, hem de Türkiye'deki e, sanayi ve teknoloji kuruluşlarımızın kabiliyetleriyle bir araya gelerek neler başarabildiğimizi göstermiş olduk. Biz mutluyuz. İnşallah güzel işler yapmaya devam edeceğiz.